Herkese selam, ben Nihal. Bugün iki bin yirmi yılının enlerini saydığımız videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Bu kez birazcık tatsız olacak video. Aslında size daha çok ürün gösterecektim ama bazılarını dayanamayıp atmışım. Yukarıda yıl boyunca beğenmediklerimi, sevmediklerimi anlattığım videoların linkini bırakıyorum. Çoğunu zaten orada göreceksiniz. Yeniler var burada ve yıl boyunca anlatıp gerçekten yıl boyunca nefret ettiğim ürünler de var. iki bin yirmi yılının en kötü ürünlerini, keşke üretilmeseydi, keşke almasaydım dediğim ürünleri göstereceğim. Bu arada burada anlattığım her şey tabii ki benim kişisel yorumlarım, deneyimlerim. Bazılarınıza bu ürünlerin çoğu iyi gelebilir, saygı duyuyorum fakat benim kullanıp kesinlikle paramı hak etmediğini düşündüğüm ve hiç beğenmediğim ürünlerde. Öncelikle elime ilk gelen ürünle başlıyorum. Hep videolarda soruyordunuz. Pastel'in likit aydınlatıcıları var, allıkları var. Allıkları muazzam. Aydınlatıcıları neden deneyip göstermiyorsun? Neden deneyip göstermiyorum? Çünkü böyle aydınlatıcı olmaz. Yüzünüze aydınlatıcı dediğiniz şöyle doğal bir aydınlık, tatlı bir aydınlık görüntü bırakır. Yüzünüze bir simi, yani normal resim derslerinde kullandığımız simi alıp pıt diye yüzünüze basmış gibi bırakmaz. E, dolayısıyla pastelin aydınlatıcılarını, likit aydınlatıcılarını da ben bu yüzden kullanmıyorum. Sim olanını attım. Bir de sim olmayanı vardı bunun. Sim olanı zaten bildiğiniz simsim. Bunu hangi ten rengine uygulayacağız ve bu kremsi yapıdaki ürünü nasıl kullanıp nasıl dağıtacağız? Böyle çizgi gibi kalıyor. Ben şurama uyguladığımda otoyola düz beyaz çizgi çizmişim gibi oluyor. O hat orada duruyor. Hiçbir şekilde bir aydınlatıcı gibi durmuyor. Ürünü yakından da size şöyle göstereceğim. Bakın işte ta kendisi. Pastel'in Show Your Glow'u bu. Bunun başka renkleri de var ama hangi rengini denediysem vahim sonuçlandı. O yüzden iki bin yirmi yılının en kötü aydınlatıcısı bence buydu. Gelelim pudralara. Bu sezon o kadar çok pudra denedim ki en iyi pudra arayışındaydım. Hep en kötüleri buldum. En iyileri maalesef bir türlü bulamadım. Buldum da zaten satıştan kalktı. Sevilla. Sevil Parfümeri'nin kendi markası. Sevilla'nın böyle bir sıkıştırılmış pudrası var. Ben çok küçük gösteriyorum. Bir pudra uygulayayım. Beni şöyle beş on yaş daha büyük göstersin. Ben birazcık böyle düz porselen yüzden hoşlanmıyorum. Çizgi çizgi dursun benim yüzüm diyorsanız kesinlikle bunu almalısınız. Çünkü sürdüğünüz andan itibaren birden oksitleniyor. Çizgilerinize doluyor ve olduğunuzdan daha yaşlı görünmenizi sağlıyor. Maalesef gözaltı sabitlemek için zaten hiç uygun pudralardan bir tanesi değil. Bitmedi. Kiko'ya geçelim. Kiko'nun tamamen yağlı cilde özel şöyle bir beyaz renkli yağ emici, parlama önleyici bir pudrası var. Bunu ben zaten yıl içinde beğenmediklerim, sevmediklerim videosunda da size göstermiştim. Kiko'nun bir koleksiyonunda çıkmıştı. Dark Treasure koleksiyonunda hala satışta var. Bir gün bu pudrayı sürdüm, dışarı çıktım. O gün beni gören herkes, sen fondötenini mi değiştirdin? Ee, sen başka bir ürün mü kullandın bugün? Cildin hiç iyi görünmüyor.
Yüzün hiç iyi görünmüyor. Akşam erkek arkadaşım geldi. Sen yeni bir ürün mü denedin? Bu neyse bunu bir daha kullanma. Aslında her zaman kullandığım fondöten vardı. Sadece sabitlemek için üstüne bunu kullanmıştım. Yüzün hiç güzel görünmüyor. Çatlak çatlak duruyor dediler. Anında şu bölgeniz çatlak çatlak kek görünümüne bürünüyor. Altta isterseniz dünyanın en iyi fondötenini kullanın. O fondöteni rezil ediyor. Üstüne de zaten ne ürün uygularsanız uygulayın. Resim yapmayı yeni öğrenmiş çocuğun resmi gibi e, kenarlardan taşırarak sanki sürmüşsünüz gibi makyajı çok kötü bir şekilde dağıtıyor ve kötü gösteriyor. O yüzden bu ürün neden var bilmiyorum. Beğenenler varsa gerçekten saygı duyuyorum fakat bu benim kullanabileceğim bir ürün değil. Yılın en fena ürünlerinden bir tanesi. Bitti mi? Bitmedi. Diyorum ya, o kadar çok pudra denedim ki iyiyi bulayım derken hep kötüyü buldum. Rival de Young markası var Rossmann'ların biliyorsunuz. Bu No Filter Needed diye bir iddialı adı olan bir transparan pudrası. Sarı renkte, pembe renkte, yani cilde eşitlemeyi, yağ kontrolü sağlamayı planlayan şöyle dört aşamalı bir pudrası var. Bu pudra niye yapıldı gerçekten anlam veremiyorum. Gidip böyle kireci ona pıt diye şöyle vurursunuz, yüzünüze gelir. Öylece kalır, bir garip olursunuz ya, kirpiklerinize kadar asla yüze oturmaz. O tarz bir pudraydı. Uygun fiyatlı, evet. Çok uygun fiyatlı fakat işlevsiz. Ben zaten hep uygun fiyatlı deyip aldığım kötü ürünler yüzünden battım. Benim yaptığım hatayı siz yapmayın. Aman ne olacak on lira, aman ne olacak beş lira, aman ne olacak yirmi lira. Ben hep onların yüzünden battım. O yüzden sakın sakın bunlara para vermeyin. Şimdi allıklarla devam edelim. Yılın başında çektiğim yeni ürünlerle makyaj ve beğenmediklerim videosunda göstermiştim. Bunlardan bir tanesi Milk'in stick allığı. Ben bu kadar fena bir allık görmedim. Bu bana uymayan bir allık, ee, öyle söyleyebilirim. Çünkü benim güneş lekelerim var biliyorsunuz. Ve kapatıcı özelliği olan yoğun fondötenler kullanıyorum. Eğer o tarz ürünler kullanıyorsanız yüzünüze asla oturmadığı gibi alttaki ürünü de çok fena bir şekilde kaldırıyor. Bebek gibi cildiniz varsa bu sizin için mükemmel bir ürün olabilir ama benim için bence yılın en kötü ve paramın gerçekten boşa gittiği ürünlerden bir tanesiydi. Şöyle de bir ürün görüyorsunuz. Ben bunu bir makyaj videosunda uygulamalı olarak size göstermiştim. Orada da ne kadar fondötenimi kaldırdığını izleyerek görmüştünüz. MAC'in köpük allıkları çıkınca bende takıntı oldu. İnanılmaz güzel bir allık formülasyonu ve renk skalası yapmışlardı. Bayıldım. Bir sürü de rengini aldım. O kadar çok gösterdim, o kadar çok favorilere ekledim ki. Dedim ki ona uygun fiyatlı bir muadil bulmak lazım ki herkes o güzellikten nasiplensin. Kore markalarının makyaj ürünleri biraz değişik değişik güzel olanlar da var. Belki Missha'nın köpük allıkları MAC'in aynısıdır dedim ama rengini versin diye uygulama yaptıkça alttaki ürünleri yine kaldırıyor. Tıpkı Milk'in ürününde olduğu gibi. Sevenler varmış, doğrudur, saygı gösteriyorum. Fakat bu benim kişisel deneyimim ve tecrübem. Yani dünyanın allığını denediğim için bu kesinlikle benim sevebileceğim bir allık değil. Köpük allık görmesek neyse diyeceğim.
Hiç kusura bakmayın. Çok çok özür diliyorum. Bu benim hiç beğendiğim bir ürün değildi. Şöyle devam edelim. Çok yeni ürünler. Ne kadar tatlısınız. Ne kadar haklısınız. Yeni çıkan iki tane ürün göstermiştim alışveriş videosunda size. Biolis markasının bu spreyleri. Bir tanesi makyaj öncesi uygulanan, içinde de şıkır şıkır taşların olduğu, bu galiba kuars taşı, bilemedim. Kristal yazıyor ama kuars gibi duruyor. Kuars değildir herhalde diye düşünüyorum. Nemlendirici bir bazı yılın sonuna doğru çene bölgemin sivilceyle dolmasına neden oldu. Bence çok kötü. Bir kere o sprey kısmı ne öyle? Hele şu, buna inanamıyorum. Makyaj sabitleme spreyi. Herkes beni uyarmıştı. Nihal lütfen makyajdan önce dene. Makyajının üstüne sakın sıkma, yazık olur makyajına. Evet, makyajımı yıkamak zorunda kaldım. Dur dedim, bir ben deneyeyim, ne olabilir dedim. Makyajımı yaptım, üzerine bir uyguladım. Yüzümde böyle tükrük tükrük, tükrük tükrük parça parça kaldı. İnanılmaz fena bir şey. Bu da Glamist, yani ışıltılı sabitleme spreyi. Bunun başka başka renkleri de vardı. Bir sprey başlığı yapmak bu kadar zor olmasa diye düşünüyorum. Hadi ürün güzel diyeceğim. Ürünü beğendik diyeceğim de bu ambalaj nedir yani? Bunu uygulayamayacaksak sprey formda yapmayın diyesim geliyor. Sonra makyaj ürünlerine bakıyorum. Biter mi? Bitmez tabii ki. Missha'nın B B kremlerini hatırlıyor musunuz? Canlı olarak göstermiştim. Benim cildimi nasıl mahvetmişti. Şahane, enfes, güzel, canlı, kanlı, pürüzsüz, mermer gibi, cam gibi görüntü yapıyor. Ne oluyor sonra? Bunların içinde mineral yağ var bu arada. Çoğunuzun cildinde belki mineral yağ olumsuz bir etki, tepki yaratmıyordur. Fakat bir ürünün içinde varsa beni mahveder. Ben bu B B kremi sadece üç dört gün kullandım ve sonrasında geçmeyen, çok ciddiyim, iki üç hafta geçmeyen ağrılı sivilcelerim oldu. Bıraktım. Sonra tekrar sivilceler geçtikten sonra B B kremi denedim. Acaba hormonal mi? Başka bir şeyden mi dedim. O zaman ki zaten çok fazla maske taktığımız dönem değildi. Acaba maskeden mi oluyor desek o da değildi yani. Sonra tekrar denedim. İnanılmaz derecede çıkmayan yerlerimde, yüzümün çıkmayan yerlerinde sivilceler çıkmaya başladı. Bence yılın en kötü ürünü. İçerik olarak da kesinlikle beğendiğim bir ürün değil. Çok seven var. Fanları çok var. Saygı duyuyorum. Sizinle anlaşabilen bir ürünse şahane. Hayatınıza devam edin. Ama benim için yılın en kötü B B kremiydi ki B B krem konusunda ne kadar tutucu, katı olduğumu bilirsiniz. Bugüne kadar hangi B B kremi kullandıysam ki markadan iki B B krem daha kullandım. Hiçbiri cildime iyi gelmediği gibi cildimde geri dönülemez hasara yol açtı. O sivilcelerin izleri kaldı, lekeleri kaldı. Beni uğraştırdı da uğraştırdı. Benim için kesinlikle yılın en kötü B B kremi diyebilirim. Ve geçelim fondötenlere. Normal markalarda, Kore ürünleri dışında hiç mi fena ürün yok? Var tabii ki Flormar'ın H D fondöteni. Bu fondöten ne işe yarıyor acaba? Birisi bana açıklayabilir mi? Gerçekten çok çok merak ediyorum. Invisible Cover demiş bir de.
Öyle bir şey yok. Kapatıcılı ı-ı, kireç sürüyorsunuz yüzünüze, maske sürüyorsunuz ve sivilceleriniz çıkıyor tekrar. Başka fondöten de göstereceğim size. Markaları tanımaya devam edelim. Bir tane N Y X'ten. N Y X'i ne kadar çok severim bilirsiniz. Çoğu sevdiğim ürün N Y X'tendir. N Y X'te asla kullanmam dediğim bir fondöten varsa o da bu damlalıklı olan Total Control fondöteni. Bir kere zaten yüzüme ne sürüyorum inanın bilmiyorum. Hafif yapıda diyeceksiniz çoğunuz. Yağ üstüne toplandığı için bazen yağını da sürüyorsunuz. Sürekli böyle çalkalayıp uygulamanız gerekiyor. Ve yüzüme ne sürdüğüm belli değil. Oturmuyor. Dalga dalga parça parça duruyor ki ben mermer görünümü severim. Çok az kapatıcılığı olan bir ürünü de tercih edeceksem bile yüzümde öyle dalga dalga dursun istemem. Onun benzeri başka bir üründe Revolution Pro'nun bu damlalıklı olan fondöteni, kesinlikle ne işe yaradığını çözemediğim ürünlerden bir tanesi. Yüzünüze bunu süreceğinize hiçbir şey sürün daha iyi bence. Bu ikisi de senenin en fena ürünleri arasındaydı benim için. Bir kere şu o kadar çok oksitleniyor ki yüzünüze tüp patlamış da kızarmışsınız gibi oluyor. Ne oldu sana ya, esmerleşmişsin demişlerdi bana bunu uyguladığım gün. Yo, bir şey yapmadım, güneş koruyucu da sürmüştüm ama sonra bir temizledim yüzümü. Ha, fondötendenmiş. Revolution'ın ürününü göstereyim size. Bu da N Y X'in ürünü. Ambalajında görüyorsunuz. Çok da güzel yapmışlar. Bu tarz güzel fondötenler var mesela. Armani'de var, M A C'de var. İki fondöten daha göstereceğim. Bunlar da pahalı markaların fondötenleri. Hayatımda bu kadar hızlı bozulan bir fondöten görmedim. Inglot'un All Cover fondöteni. Yine yüksek kapatıcılığı olan, yüzü mermer yapacağını düşündüğüm bir fondöten aldım. Bu kadar hızlı oksitlenen ve hızlı bozulan bir fondöten görmedim. Bakın şıkı şıkı oldu zaten. Bunun da yağ hemen üste çıkıyor. İlk etapta yağ geliyor elinize ve yağlı bir ürünü yüzünüze sürmüşsünüz gibi oluyor. Etkisini hiç beğenmediğim bir fondöten Inglot'un bu fondöteni. Diğer bir fondöten de Bobbi Brown'un fondöteni, yine yılın başında videolarımda göstermiştim. Bobbi Brown'un Full Cover fondöteni. Bu da yağ kontrolü, parlama kontrolü yaptığı iddia edilen fondötenlerden bir tanesi ama bunu süreceğinize yine yüzünüze hiçbir şey sürseniz inanın yüzünüz, cildiniz daha güzel görünür. Hemen yakından da göstereceğim ürünleri size. Inglot'un fondötenini görüyorsunuz. Ambalajı da böyle kesinlikle cam da değil. Ambalajı da çok güzel değil ama o kısımlara çok fazla takılmıyorum. Benim için içeriği önemli. Bunun da gayet şık, zengin, pahalı bir ambalajı var fakat etkisi sıfır. Makyaj ürünleri anlatmaya devam ediyorum. Bu yıl bir sürü yeni maskara çıktı ya da bir sürü maskara denediğim bir yıl oldu diyebilirim. Onlardan bir tanesi ülkemize gelen, yakın zamanda gelen L'Oreal'in Air Volume maskarası. Ben de kesinlikle işe yaramayan, kirpiklerimi yapıştıran ve kokusu olduğu için alerjimi, baş ağrımı tetikleyen bir maskara oldu. Asla kullanamıyorum. Zaten kıl taraklı bir maskara. Benim kirpik tipimle pek uyumlu değil. Hadi o kısmı geçelim diyelim ama neden bir maskaranın içine koku yaparsınız? Kirpiklerime böyle böyle yaptıkça hapşuruyordum. Kesinlikle beğendiğim bir ürün değil. Çok yakın zamanda çıkan, üç ay olabilir eğer doğru hatırlıyorsam, Deborah Milano markasının My Power Volume diye bir maskarası çıktı. İlginç bir tarağı vardı. Hatta size makyaj videosunda, yeni ürünlerle makyaj videosunda göstermiştim. Böyle silikon ve kıl tarağı bir arada yapmışlar. Şu tarafı silikon tarağı, bu tarafı kıl tarağı. Bunu ikisini birlikte yapmışlar. Neden yapmışlar? Yani böyle güzel bir şey düşündünüz kafanızda ama kirpiklere uygulama yapamıyoruz ki. Gözümüz kadar fırçası var maskaranın. Hiçbir şekilde bulaştırmadan, gözünüze sokmadan maskarayı uygulama gibi bir şansınız yok. Dolayısıyla hacim mi veriyor, uzatıyor mu anlayamadım. Ve o yüzden bence en gereksiz ürünlerden bir tanesiydi. Şimdi bu ürünü gösterince birçoğunuz alta aa ben onu çok seviyorum yazacaksınız. Evet, seven çok fazla. Ben de en başta çok sevmiştim. Ta ki kirpiklerimi kaybedene kadar ciddi oranda kirpik döküyor. Eğer ki o tarz hassasiyetleriniz varsa, kirpik dibi iltihabı olmaya meyilli bir göz yapınız varsa gitti. Yani uygun fiyatlı en iyi maskara deyip az para vereceğim, çok da güzeli alacağım diye düşünmeyin. Göz sağlığınızdan oluyorsunuz. Benim kirpiklerim daha yeni yeni gelmeye başladı. Hatta şöyle baktığınızda ikisi eşit değil. Şu taraf bayağı kısalı uzunlu bir serum kullandım. Göstermiştim geçen videolarda da. Onun sayesinde kirpiklerim çıkmaya ve gürleşmeye başladı tekrar. Ama bu benim kirpiklerimi mahvetti. Felaket derecede döktü. Bir ay boyunca antibiyotikli krem kullandım. Göz sağlığım için tehdit oluşturan maskaralardan bir tanesi olmasa da olurmuş. Yine Essence markasının Teddy kahverengi kalemi var. Acaba MAC'in Teddy'sine muadil olabilir mi diye almıştım. MAC'in Teddy'sini şu anda gözümde görüyorsunuz uygulanmış halini. Müthiş derecede gözleri kaşındırıyor. Gözlerinizde alerjiniz varsa eğer, kaşınıyorsa gözleriniz bahar aylarında, güneşte hassasiyetiniz varsa, yani özetle alerjik bir gözünüz varsa eğer, bu sizin canınızı yakar. Sürdüğünüz andan itibaren gerçekten istemsiz ağlamaya başlıyorsunuz. Gözleriniz sulanıyor, kaşınıyor. O yüzden benim asla kullanmayacağım ürünler arasında, daha videoda size neleri göstermek istiyordum ama sinirlenip attığım ürünler fazlaymış. Aslında saklamam gerekiyor. Unuttum tabii yılın sonunda onları tekrar göstereceğimi. Neyse, mesela Ordinary'nin krem formdaki C vitamini asla kullanılmayacak ürünlerden bir tanesi. Onu çoktan atmışım. Aklınızda olsun. Bence ona da mesafeli yaklaşın. Hassas ve sivilceye meyilli bir cildiniz varsa. İki tane de kapatıcı göstereceğim size. Biolis markasının Closet kapatıcısı. Bunu sevmedim. Neden sevmedim? Çünkü göz çevremi çok yaşlandırıp çizgilere dolduğu için sevmedim. Bir türlü oturmadığı için sevmedim. En koyu rengi bile tamamen açık tenlerin kullanabileceği bir ürün. Paranız boşa gidiyor. iki numarayı alayım kesin bana olur diyorsunuz. Olmuyor ki tester'da yok, deneyemiyorsunuz şu zamanda. Fenty'nin kapatıcısı da müthiş, muazzam bir kapatıcı. Kim kullanabilir bu kapatıcıyı? Göz çevreniz gerçekten bebek gibi ise, hiçbir kırışıklığınız yoksa Ve kuruma probleminiz yoksa, eğer ki kuruluk probleminiz varsa, orada bir nemsizlik varsa sizin canınızı okur. Asla kullanamayacağınız bir kapatıcıya dönüşür. Olduğunuzdan on yaş daha büyük görünürsünüz. Missha'nın üç D kirpik kıvırıcısı bence yılın en fena ürünüydü bence. Böyle bir katil kirpik kıvırıcıya ihtiyacınız varsa alın tabii ki ama yazık yani parayı çöpe atarsınız. Kirpikleri böyle kıvırmıyor. Kirpikleri sivri sivri kat yapıyor ve kopuyor kirpikleriniz. Her kıvırmada biraz daha sıkıştırıp kopartıyorsunuz kirpikleri. Bakıyorum şöyle başka önümde makyaj anlamında ne var? Ha, bunu da göstereyim. Tırnak bakım ürünü yakın zamanda da göstermiştim. Watsons'ın süngerli asetonlu oje çıkarıcısı. Normalde bunu süngerli asetonsuz yaparlar. Ama Watsons asetonlu yapmayı tercih etmiş. Yani tırnaklarınız biraz daha zarar görsün demiş. Ben bu kısmına takılmıyorum. Size beğenmediklerim videosunda da göstermiştim. Benim takıldığım kısım içinin sünger kısmı. Parmaklarınızı batırıyorsunuz ya, sünger parçalanmaya başlıyor. Sonra sağa sola dökülmeye başlıyor. Tırnaklarınızı çıkardığınızda sünger tırnaklarınızla birlikte çıkmış oluyor. Ojeniz de tam olarak çıkarmıyor. Koyu renkli ojeleri de çıkardığını çok gördüm diyemeyeceğim. O yüzden bence yılın kesinlikle en fena ürünleri arasında. Biraz artık cilt bakımına girelim. Çok şaşıracağınız ürünler var. Çok üzgünüm. Evet, cilt bakımı biliyorsunuz uzun vadede deneyip görüp etki alabileceğiniz ürünlerdir. E, bir yılda kısa bir zaman değil. İlk baştaki görüşünüz değişebiliyor bazı ürünlere karşı. Şu an göstereceklerim için söylemiyorum. Birkaç tane serum var. Onun için söyleyeceğim size. İki tane misel su gösteriyorum. Bir tanesi Garnier'in gül suyu özlü olanı. Bir tanesi de Wunka'nın. Wunka aslında neden bir misel su yapmış gerçekten emin değilim. Keşke kolajenlerle yoluna devam etseydi, güzellik kısmına girmeseydi dedim. Bu bildiğiniz su. Yani bunu alacağınıza suyu pamuğa döküp makyajınızı çıkarın, bence daha iyi. Bunu neden sevmedim? Bunu alerjikler asla kullanamaz. Bu kadar mı yoğun bir kokusu olabilir bir ürünün? Sürdüğünüz andan itibaren burnunuz tıkanmaya başlıyor. Yani başınız ağrıyor. Ne diyeyim şu an, bir de kokluyorum, inanamıyorum. Makyajı çıkarması nasıl derseniz Garnier'in tipik misel suları gibi ama çift fazlası gibi değil tabii ki. Şimdi gelelim başka bir ürüne. Bunu zaten başından beridir sevmediğimi söylemiştim. Missha'nın, hatta Apieu markasının C vitaminli pedleri. Cildinize o kadar zarar veriyor ki e, bu güzel içerikli bir ürün olmadığı gibi cildinize müthiş zarar veren, sivilce yapan ürünlerden birisi. En azından bana öyle yapmıştı. Kullandığım süre boyunca yararını görmediğim gibi yeni yeni sivilcelerle uyanmıştım. Cildim çok tahriş olmuştu. Hiç beğenmedim. Asla almayın. Diyor ki bunda altı farklı vitaminden oluşan peeling pad. E, zımpara dese belki de daha doğru olacak. Dokusu için söylemiyorum ama cildinizde bıraktığı his o kadar vahim fena oluyor ki asla kullanamayacağım ürünlerden bir tanesi oldu. Bu da yine Apieu markasının dut özlü aydınlatıcı, sivilce giderici serumu Mulberry diye geçiyor bu da. Sivilceleri gidermediği gibi, aydınlatmadığı gibi Daha çok sivilcenizin olmasına yol açıyor. Sivilceye eğilimli bir cildiniz varsa kesinlikle etkisini görmediğim bir ürün. Çok kullandım, çok şans verdim. Sanki iyi gibi oluyordu ama bir anda cildim alt üst oldu. Hiç de yeni de ürün kullanmamıştım. Rutinime sadece bunu sokmuştum. Fakat bana hiç hiç iyi gelmedi. Bunda çok da indirim yapıyorlar. Aklınızı çeliyor olabilir. Etkisiz elemanlardan cilde bence zarar veren ürünlerden birisi. Çok pahalı bir marka, doktor Brandt markası Sevil Parfümerilerde satılıyor. Böyle bir oksijen maskesi var. Bazen hoşuma gidiyordu. Güzel böyle köpük bir maske bu. Arındırıyor sanki cildimi diye düşünmüştüm ama aslında benim cildimdeki nemi çekiyormuş. Farkında değilmişim. Sonrasında öyle bir döküntü, kuruluk problemim oldu ki bunu kullanmayı bıraktıktan sonra geçmişti. Hiç hiç hoşuma gitmedi. Mesafeli yaklaşılması gereken ürünlerden bir tanesi benim gözümde. Şişmiş hatta iki tane de size soyulabilir maske gösteriyorum. Bir kere açıp kullandıysanız zaten etkisinin ne kadar fena olduğunu görüyorsunuz. Sonra kapattığınızda da böyle içine hava doluyor. Şişiyor. Patlayacağım ben, bozuldum diyor. Bir tanesi Flormar'ın Glowing Peel Off Face Mask. Bir tanesi de siyah maske Procsin markasının. Zaten Procsin markasının cilt bakım ürünlerine neden şans verdim? Kendime inanamıyorum. Markanın hangi ürününü alıp kullandıysam hiç mi güzel bir şey yaşamam ürün. Bunu yüzünüze sürün. Çekmeye çalıştığınızda canınız, kanınız, burnunuz, gözünüz, dudağınız, neyiniz varsa elinize gelecek zannediyorsunuz. Böyle bir soyulabilir maske olur mu? İnanamıyorum. Yüzüm gitti tamam dedim. Yani elimde geliyor. Tüyleriniz falan varsa o ağda yaptınız yüzünüze. Bunun da hiçbir etkisi yok. Yazık, yine yüzünüzü çeke çeke yıprattığınız bir ürün. Şimdi bakıyorum önümde ne kaldı diye. Uzun bir video oldu. O kadar çok ürün var ki atlamamak için sevmediğim ne varsa buraya doldurdum. Son olarak yeni çıkan ürünlerden bir tanesi. Missha'nın Scalp Therapy şampuanı dökülme önleyici olduğu söyleniyor. Şampuanlar böyle çok iddialı bir şekilde dökülme önleyici deyince ben de bir acaba oluyor. Bir kullanın, bir bakın diyeceğim ama paranıza yazık. Kullananların yorumlarını gerçekten çok merak ediyorum. Saçımın hiç bu kadar keçe gibi, çalı süpürgesi gibi kuruduğunu görmedim diyebilirim. Saçlarım yumuşak olsun isterim. Zaten boyalı bir saçım var. Saçlarım dökülmesin diye bunu kullanacağım da e, bu kez saçlarım kurumaya, yıpranmaya başlıyor, kırılmaya başlıyor. Onu ne yapacağız bilemedim. Hiç beğenmediğim bir şampuan oldu. Onu da bu videoya eklemek istedim. Şöyle önüme tekrar baktım. Bir ürün unutmuşum. Size daha önceden de göstermiştim. Yves Rocher'in bu tarz rujlarına biraz dikkat etmek lazım. Kokusu değil, bozuldu. Yeni bu, yeni, yeni. Bu kadar kısa ömürlü olmamalı. Bunu yani şu an öyle bir koku var ki size anlatamam. O rujları da almamak lazım. Bozuldu. Aldığımda tabii ki böyle değildi. Yılın son videosu da yılın en fena ürünleri olsun istedim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ürünlerle ilgili sizin görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Ve yıl boyunca sevmediğim ürünleri anlattığım bütün videoları da yukarı linkledim. Oradan da diğer ürünleri de izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.